Bu ne abi? Bir şey almışım dipten. Sargoz mu lan bu? Arkadaş boyu kadar yemi atıyor bu balıklar ya. Aldım. Sonunda bir şey vurdu. Hadi yavrum. Kaçırmadan bir alalım şunu. Oba, işte bu. İşte bu. Baraküdayı aldık beyler. Vay. Çok güzel bir boy. Çok güzel bir boy baraküda. Çok güzel boy baraküda aldık. Ay sakin. Aldım. Aldım baba bir tane daha. Yerinde var mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Of of of, güzel boy. Fena kafa atıyor. Hadi gel yavrum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen şöyle bir dur bakalım. Güzel boy. Güzel boy. Evet. Allah Allah Allah. Sakin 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 sakin. Beyler çok güzel boy. Boylar bugün çok iyi. Boylar bugün çok iyi. Tam gözünden almışım. Aldım, bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım beyler. Güzel güzel güzel. Bugün boylar çok iyi. Tamamdır. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Gel babacığım.
Gel babacığım, gel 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 gel. Güzel boy. İnşallah kaçırmayız. Hadi yavrum. Güzel boy. İnşallah kaçırmadan. Hadi bakalım. Güzel boy. Bu da güzel. Bu da güzel. Hoppa gel bakalım. Bu da güzel. Çok iyi. Çok iyi. Aldım beyler bir tane daha. İnşallah bırakmazsa. Yine palyaço. Biraz şey vereyim. Alacak olursa da alsın abi. Biraz açayım kalamayı. Balığı kaçırmak istemiyorum. Güzel, güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Gel babacığım gel. Gel babacığım gel. Gel babacığım gel. Balık güzel. Abi kafasını kaldıramıyorum hayvanın ha. Güzel hayvan ama. İnşallah kaçırmayız abi. Gel babacığım gel. İnşallah kaçırmayız. Gel bakalım babacığım sen şöyle. İnşallah kaçırmayız. Of tam şeyde. Kepçe nerede? Ova işte bu beyler. Güzel bir balık daha aldık. Evladım yavaş. Yine güzel bir balık. Taktı her yerime. Aldım güzel bir şey. Büyük ihtimalle baraküda. Bana doğru yüzüyor. Her neyse. Bıraktı mı? Kaçırdın mı? Yok, kaçmadı. Kaçırmadım, kaçırmadım. Vay. Bir şey aldım. Bakalım.
Baraküda. Ay. Aldık bir tane daha beyler. Hop, tam içeride düştü. Şansımıza. Güzel bir boy daha aldık. Güzel, güzel. Evet. Gel babacığım, sen de böyle bir dur bakalım. Yandan yemiş. Hadi aslanım benim, döne döne geliyor. Büyük ihtimalle yandan yedi. Su üstü yapacak. Aynen. Yandan yemiş küçük bir balık ya. Bu ne abi? Bu ne ya? Şu gelen balığa bak. Saçma sapan bir balık ya. Bu ne abi? Bir şey almışım dipten. Sargoz mu lan bu? Allah Allah. Yalederma mı saldırmış acaba? Ha şey, İskender balığı. <laughs> Olaya bak ya. Buna saldırmış. Beyler, bu da İskender balığı. Arkadaşı salıyoruz geri. Hadi bakalım, bay bay. Arkadaş bu nedir bugün böyle? Ne küçük bir şey vurdu. Allah Allah. Abi melanur. Öyle bir şey yok. Melanur vurdu. Vay arkadaş. Melanur da almadık demeyiz. Bakayım, güzel boy ama. Allah dur oğlum, sakin ol lan. Sakin ol lan melanur. Abi ben bu penseleri ne yapıyorum ya? Ha? Lan oğlum sen manyak mısın ya? Arkadaş boyu kadar yeme atlıyor bu balıklar ya. Allah, boyu kadar yeme atlıyorlar ya.